Konut piyasası diyeceğiz şimdi. Kimlerle konuşacağız konularımızı? Avukat ve arabulucu Doktor Umut Metin bu sabah konuğumuz. Hoş geldiniz Umut Bey, günaydın.
Hoş bulduk Harika Hanım. Günaydın, iyi yayınlar diliyorum. Ahmet Bey'e de merhaba.
Çok teşekkürler. Ben de bir diğer konuğumu tanıtacaktım sizlere.
Merhaba.
Zaten çok yakından da tanıyorsunuz yayınlarımızdan da. Gayrimenkul değerleme uzmanı Doktor Ahmet Büyükduman da bu sabah bize eşlik ediyor. Günaydın Ahmet Bey, siz de hoş geldiniz.
Günaydın Harika Hanım, Umut Bey. Günaydınlar.
Güzel bir sohbet olmasını diliyorum. Konumuz çok güzel olmasa da elbette ev sahibi ve kiracı arasındaki anlaşmazlıklar bir yıldan daha uzun bir süredir devam ediyor. Konut piyasasına dönüp baktığımızda piyasadaki anomalinin uzunca süredir devam ettiğini görüyoruz ve bu noktada elbette hem ev sahibi kiracı arasında husumetler yaşanıyor hem de bir yandan bu piyasada işler nasıl yoluna girebilir, nasıl regüle edilebilir piyasa gelişmelerini de takip ediyoruz. Ben elbette ilk olarak bu kira uyuşmazlıklarındaki dosyaların artması konusunu size sorarak başlamak istiyorum Umut Bey. Arabulucular burada ne kadar rol alıyor? Şu an mahkemelerin üzerinde ev sahibi kiracı arasından kaynaklanan husumetlerden ne kadar büyük bir ağırlık var ve öngörüleriniz neler? Sizden bunları değerlendirerek başlamanızı rica ederim.
Harika Hanım, teşekkür ederim tekrar. Şöyle, evet, son yıllarda aslında Covid salgınından itibaren bu artış var. Kira sorunlarında normal bir ülkede görülmesi gerekenin çok ötesinde sorunlarla karşılaşıyoruz. Tabii sorunun temeli aslında kira bedeli sorunu. En çok uzlaşılamayan, en çok uyuşmazlığın doğduğu yer kira bedelinin, aylık kira bedelinin ya da yıllık bir kiraysa yıllık kira bedelinin ne olacağına ilişkin tartışmalar. Şimdi arabulucular neler yapıyor ve daha neler yapabilecekler kısmına gelince aslında arabuluculuk Türkiye'de tanındığı 2013 yılından itibaren her yıl üstüne koyarak birçok uyuşmazlığı, milyonlarca uyuşmazlığı geride bırakan bir uyuşmazlık çözüm mekanizması olarak benimsendi. İş hukukunda, tüketici hukukunda, ticaret hukukunda ama öyle bir yere geldi ki kira sorunlarındaki bu artış artık arabuluculuğun kira sorunlarında da öncelikle uygulanması gereken yöntem olduğu düşüncesini yasama organında da doğurdu ve biliyorsunuz daha çok yeni, birkaç gün önce yeni bir yasal düzenleme de yürürlüğe girdi. Bugün itibariyle durumumuz şu. Bugün itibariyle taraflar isterlerse kiracı veya kiraya veren aralarındaki bir uyuşmazlıkta gönüllü olarak bir arabulucuya başvurabiliyorlar. Ama 1 Eylül'den itibaren artık kira sorunlarında arabuluculuk zorunlu hale geldi. Bunu bir süre beklemek zorundayız. Keşke o tarih 1 Eylül olmasaydı. Keşke o tarih hemen resmi gazetede yayınlandığı anda arabuluculuğun zorunlu hale gelmesi uygulamaya girseydi. Çünkü şöyle bir orandan bahsetmek istiyorum. Dikkatinizi çekecektir.
Arabuluculuktaki anlaşma oranı eğer taraflar gönüllü olarak anlaştıysa ve arabulucuya başvurduysa %99. Bu ne demek? Eğer taraflar arabuluculuk toplantısına gittiyse bir anlaşmayı da %99 oranında sağlıyorlar. Ama eğer taraflar arabulucuyu tanımıyorsa, yani adliyelerde bulunan arabuluculuk bürolarına gidip başvurular yapıldıysa bu sefer de anlaşma oranı %50 düzeyinde. Bakın bu oranın aynı şekilde kira sorunlarında da uygulanabileceğini düşündüğümüzde herhalde kira sorunlarının en az yarısını hiç adliyelere varmadan sadece en geç 4 hafta içinde çözebilme potansiyeli elimizde. Bu sorunun kilidi aslında anahtarı elimizde, kilidi açmak için. Başlangıç için bunları ifade edebilirim.
Evet, yani aslında çok yüksek oranda mahkemelerin de yükünü azaltan bir süreç, arabuluculuk süreci bu anlamda. Şimdi Ahmet Hocam size dönmek istiyorum. Burada belli regülasyon beklentileri var. Bu konuya artık bir düzenleme getirilsin beklentileri de söz konusu. Zira bir ilana dönüp baktığımızda bir günden bir güne %50'lik artışlar görebiliyoruz. Artık yani bunun çok fazla ne maliyetle ne enflasyonla hiçbir şeyle alakalı olmadığı, çok büyük bir kısmının kötü niyetle alakalı olduğunu da tahmin etmek çok güç değil elbette bu noktada. Size sormak istediğim şu: yargı sopasıyla kiralar düşer mi?
Şimdi şuna bakmak lazım. Mesela biz yasayla depremi engelleyemiyoruz, değil mi? Yani neticede bir takım herkesi aşan kanunlar var, doğa kanunları var. Öbür taraftan da insan davranışlarıyla ilgili de kanunlar var. Ve bu kanunlar, yani kanunların ruhunun toplumsal davranışlara uyumlu olması lazım. Umut Bey buradayken tabii ki bana laf düşmez ama yapılacak düzenlemelerin hayatın da olağan akışıyla uyumlu olması gerekiyor. Geçen yıl biz bir %25 konut kiralarında artış sınırını yasalaştırdık, mevzuat haline getirdik. Ama hemen arkasından yapılan araştırmalarda aslında %70'in toplumunun buna uymadığı ortaya çıktı. Çünkü hayatın olağan akışına aykırı. Enflasyon işte %100'lere yaklaştığı bir ortamda, ücret gelirlerinin hakeza benzer bir şekilde arttığı ortamda, konut fiyatlarının %150 arttığı bir ortamda kiraları %25'ler düzeyinde tutmak aslında şöyle bir durum yaratıyor. Ev sahiplerinden kiracılara yönelik bir gelir transferi yapmak anlamına geliyor iktisadi tabirle. Dolayısıyla bu hayatın da olağan akışına aykırı olduğu için ne oldu? İnsanlar ya kendi aralarında anlaştılar. Anlaşamadıkları durumda da ne oldu? Mahkemelere yüzlerce kira dosyası gitti. Neden böyle oldu? Onu da kısaca açıklamak istiyorum. Şimdi bakın, biz kira artışlarını %25 ile sınırlamakla Kiraya vermek üzere konut yatırımını çekici olmaktan, arzu edilebilir olmaktan çıkardık. Bizde 8 milyon kiracı var. Her yıl kiralama piyasasına 250 bin yeni konutun girmesi gerekiyor. Siz kiraları cazip olmaktan çıkartırsanız kiralama piyasasına yeni konut girmeyeceği gibi kiralama piyasasında var olan konutlar da bu piyasadan çıkmaya başlar. Çünkü yatırımcı der ki ya 10 milyon lira, işte 3 milyon liralık, 5 milyon liralık evim var ama 2 bin lira, 3 bin lira gelir elde ediyorum. Bir an önce ben bu konutumu satayım, alternatif yatırım araçlarına geçeyim, gelir getirecek diye düşünecektir. Dolayısıyla biz geçen yıl yaptığımız bu uygulamayla iki şey yaptık. Bir, kiralama piyasasına girecek konutların önünü kestik. İki, kiralama piyasasında var olan konutların piyasadan çıkışını da hızlandırdık. Öyle olunca bizim kiralık konut havuzumuz daraldı ama kiracı sayımız daralmadı. Dolayısıyla ekonominin kuralları burada da devreye girdi.
Arz talep dengesi.
Arz ve talep arasında mevcut olan dengesizliği daha da büyütmüş olduk aslında biz. Şimdi de dolayısıyla bu büyümüş olan dengesizliği izah ederken de ister istemez tabii şeyde sıkıntı çekiyoruz kavramakta, enflasyonla karşılaştığımızda vesaire. Temellerde bir sorun var. Bunu da ister istemez bazen de şöyle diyebiliyoruz. Hani acaba kötü ev sahipleri mi, fırsatçılar mı vesaire gibi tanımlar koyuyoruz. Ancak gayrimenkul piyasası hem satılık tarafta hem kiralama tarafta çok atomize bir piyasa. Yani herhangi bir aktör piyasa gücüne sahip değil. Piyasa gücünden kastımız şu: piyasada büyük bir payı olacak ve fiyatları etkileme gücüne sahip olacak. Oysa şimdi 8 milyon kiracı dediğim zaman kaç milyon ev sahibi var? 3,5 milyon. Yani ortalama işte 2 tane ev var gibi gözüküyor. Dolayısıyla hiçbir ev sahibi piyasa üzerinde hükümran değil. Piyasa gücüne sahip değil. O nedenle de monopolistik olmasına rağmen kısmen yine de kitaplarda anlatılan serbest piyasa ekonomisine yakın bir şekilde çalışıyor kiralama piyasası ve konut piyasası. Bu yüzden de esas temelimiz kiralık konut arzı tarafında biz havuzu daraltıcı politikalar uyguladık. Bu süreçte asgari ücrette ne kadar değişiklik oldu? Bu süreçte diğer ücret gelirlerinde ne kadar değişiklik oldu? Mülk sahiplerini %25 şeyine sıkıştırdık ve dolayısıyla piyasadan kaçışlar başladı. O da arz talep dengesini gerçekten ciddi oranda bozdu.
Evet.
Peki Umut Bey, size şunu sormak istiyorum. Bu durum, Ahmet Hocam'ın da detaylandırdığı bu durum mahkemelerde ve arabulucular cephesinde nasıl vuku buluyor, nasıl yankılanıyor? Şu an mahkemelerden bu anlamda ne tarz kararlar çıkıyor? Özellikle %25'lik zammın mevcut duruma bakıldığında, mevcut konut piyasasına bakıldığında, enflasyon seviyelerine bakıldığında yetersiz olduğunu savunan ev sahipleri cephesinden nasıl görünüyor işler? Bir de sizden hukuki boyutunu alalım.
Harika Hanım, ben aslında Ahmet Bey'i dinlerken keyif aldım. Kendisi mütevaziliğiyle hani hukuk olunca ifade etmeyeyim dedi ama aslında adaletin, vicdanın serzenişi hep aynıdır. İlla hukukçu olmaya gerek yoktur. Bir durumu tahlil edebilirsiniz başka bir meslek grubundan da olsanız. Ahmet Bey de çok güzel tahlil etti. Hayatta karşılığı olmayan kuralların hukukta da işlerliği olmaz. Çünkü kuralları iki tarafın menfaatini, iki tarafın hakkaniyetini ve adalet beklentisini karşılar şekilde oluşturmak lazım. Siz hayatta hiçbir şey %25 oranı seviyesinde artmazken, %25'i aşarken, mülk sahibi de olsanız, kiracı da olsanız, aşarken nasıl olur da kira konusunda %25 gibi bir düzenleme getirebilirsiniz? Bir şeyi uyarmak istiyorum bana sorduğunuz sorudan önce. Bu düzenlemenin aman ha aman, sakın ha sakın uzatılmaması lazım. Çünkü bir çözüm olmadı. Az önce Ahmet Bey söyledi. %70 oranında toplum zaten bu kurala uymuyor diyor. Siz uyulmayacak kuralları sakın uzatmak gibi bir eğilime girmeyin. Çünkü ben birazdan gerekçesini sorunun üzerine anlatayım. O da şu: %25 sorunları çözmedi. Biz sorunlarla yine baş başayız. Avukatlar olarak, arabulucular olarak insanların %25'sine uymadığı hallerde arabulucular ne yapıyorlar? Onları tüfe seviyesinde ya da tüfenin biraz altında bir yerlerde buluşturma gayreti içerisindeler ve buluşturuyorlar. İyi ki arabuluculuk var. Çünkü kiracılık ilişkileri şöyle ilişkiler. Biz iki tane apayrı adreste insanı düşünmeyelim kiracılıkta. Bazen altlı üstlü oturan bir mülk sahibiyle bir kiracının kavgasını düşünelim. Konutlar için böyle ya da bir iş yerinin kira sorununu düşünelim. Gerçi %25 sınırı iş yerleri için yok ama oranın kira sorunları da bambaşka, ülke ekonomisi için çok önemli, çözülmesi gereken sorunlar. Bir işletmenin kaybını engellenmesi gereken sorunlar. Biz de temel sorunlarımızdan birisi sistem sorunu. Bakın, geçici düzenlemelerle sistemi pansuman etmeye çalışıyoruz. Pansumanla tedavi etmeye çalışıyoruz. Bu sağlıklı bir bakış değil. %25 bunun iyi bir örneği, aslında kötü bir örneği, doğru kelime kötü örneği diyelim. Şöyle ifade etmek lazım. Biz de mahkemelerde keşke çıkabilen kararları ifade etsem ama bizim adliyelerdeki sorunumuz zaten kararların çıkamayışı. Yani şu an Covid dönemindeki kira sorunlarının halen yerel mahkemelerde önemli bir kısmının devam ettiği bir tabloyla karşılaşmış durumdayız. Ne demek bu? Yaklaşık 3-4 yıldır daha salgın döneminden kaynaklanan hiç %25 yokken var olan kira sorunlarına ilişkin tartışmalar devam ediyor. Üst mahkemeleri var. 6-7 yıl bir kira bedeli tartışması, bir tahliye münakaşasının devamına izin veren bir sistemin toplumda adalet üretmesi, toplumda sorunları çözmesi mümkün müdür? Neden ben bu kadar arabuluculuk, arabuluculuk diye haykırıyorum? Çünkü insanların çektiği, şirketlerin gördüğü zararları ben gözlemliyorum, bizzat gözlemliyorum, oradaki haykırışı gözlemliyorum. O halde burada arabuluculuk gerçekten hani elimizdeki enstrümanlara bakmamız lazım. Şu an elimizde hukuki kurumlar arasında arabuluculuk var. Alternatif çoklu imkanlar sunuyor. Çünkü arabuluculuk mahkemeden farklı olarak bir davanın kabulü veya reddi gibi bir keskin bıçak değil. Taraflar istedikleri gibi önerilerde bulunarak birbirlerini mutlu edecek önerilerde bulunarak farklı yöntemler geliştirerek anlaşmayı sağlayabiliyorlar. Arabulucu da burada çok önemli. Arabulucu da tarafların birbirine yaklaştığını görünce o da bu süreci destekleyerek öneride bulunabiliyor. Eğer taraflar bir şekilde o an düşünemiyorlar, o işin stresi içerisindeler. Bir kere tarafları konuşur hale getiriyor. Bakın çok güzel bir şey. Ben karşı taraftan bana noterden bir ihtar geldiğinde bile kiracı olsam ya da mülk sahibi olsam hemen tepki göstermeye başlarım. İşte bana noterden ihtar göndermiş. Hadi bir de üzerine gidelim. Dava dilekçesi geldiğini düşünelim. Beni dava etmiş. Peki şöyle düşünelim. Arabulucu aradı. Dedi ki bana başvurdu mülk sahibiniz. Ben arabulucu işte X kişi. Karşı tarafta düşünür. Aa, arabulucuya gitmiş. Bir kere kendisi, kurumun kendisi sempatik. Müzakere etmek istiyor, konuşmak istiyor diyor. O yüzden arabuluculuğun kira sorunlarında aslında tüm hukuki uyuşmazlıklarda çözüm etkisi kesinlikle davadan, mahkemeden çok daha yüksektir.
Evet, burada elbette arabuluculuğun önemi yadsınamaz durumda. Şu an baktığımızda bu Temmuz ayından sonra eğer uzatılmazsa bahsettiğiniz düzenleme %25'lik zam sınırı mevzusu. Peki o zaman bizi neler bekleyecek gayrimenkul piyasasında, konut piyasasında, kiralama cephesinde Ahmet Hocam siz ne söylersiniz?
Şimdi ülkemizin genel anlamda bir barınma krizi yaşadığı çok malum ve bunun üzerine geçen ay yaşadığımız depremde gerçekten bir ilave etkide bulundu. Çünkü şöyle izah etmek isterim. Türkiye'nin yaklaşık 30 milyon adetlik bir konut envanteri var. Biz deprem vesilesiyle bunun 1 milyon adedini kaybettik. Bu şu demek, Türkiye'nin ancak 2 yılda yerine koyabileceği kadar konutu bir gecede kaybetmiş olduk. Yani biz şu anda konut üretimi veya piyasa dengesi açısından 2 yıl geriye gitmiş durumdayız. Biraz önce de siz programımıza başlarken yeterli usta bulunamadığı, iş gücü bulunamadığından da bahsetmiştiniz inşaatlarla ilgili.
Evet.
Bakın Türkiye yılda yaklaşık 600 bin civarında konut üretiyor ama gerçekte ihtiyacı 800 bin civarında. Dolayısıyla pandemiyle birlikte başlayan süreçte biz yeterli konut üretiminde bulunamadık. Bu açık bizi bugün konuştuğumuz bu kira ve konut fiyatlarındaki astronomik rakamlara zaten getirmişti.
Şimdi siyasal otorite de bunu fark etti. Dedi ki Türkiye'nin kendi inşaat sektörünün dinamikleri, yani özel sektör dinamikleri konut sorununa çözüm üretemiyor serbest piyasa dinamikleriyle. O zaman biz bir sosyal konut projesi başlatalım denildi. Şimdi bu sosyal konut projesi başladı. 250 bin adet konutla ilgili ihale süreçleri devam ediyor. 500-600 bin adet normal Türkiye piyasasının kendi dinamikleriyle üretilen konut var. Üzerine 250 bin koyuyorum. İşte 850 bin yapıyor. Bir de deprem için başlanan yeni inşaatlar var. Orada da 1 milyon konutu birkaç yıl içinde geriye koymaya çalışsak bir 300 bin de öyle koyalım. Yani Türkiye'nin inşaat piyasası şu anda kapasitesinin 2 katıyla çalışmak mecburiyetinde. İşte öyle olduğu zaman karşımıza temel 3 kaynakla ilgili problemlerimiz çıkıyor. Bir tanesi iş gücü. Yani demircisi, kalıpçısı, sıvacısı, bunlarla ilgili iş gücü açığımız var. Çünkü inşaat sektörü 2 katına çıkmış durum. Burada da şey anlamında şunu söylemek istiyorum. Amele değil yani. Belli bir şeye sahip, ustalığa sahip iş gücünden bahsediyorum. Sonra makina, ekipman ihtiyacımız var bizim. Yani vinçler, kepçeler, ekskavatörler, beton santralleri vesaire gibi. Burada da ciddi bir açığımız var. Bir sonraki aşamamızsa malzeme açığı olacak. Yani burada tuğlası, çimentosu, fayansı, alçısı, demiri, bunlarla karşılaşacağız. Dolayısıyla burada şöyle bir sorunumuz var. Biz inşaat tarafındaki mecburen yapmak zorunda olduğumuz kaynakları buraya ayırmak zorundayız. Burada da iktisaden bir yüksek talep, öbür taraftan mevcut üretim şeylerimiz var. Ne denir? Türkiye dünyanın en büyük inşaat malzemesi üreten ülkelerinden bir tanesi ama şey büyüdükçe, kapasitenizi zorladıkça maliyetleriniz de bu defa artıyor. Dolayısıyla önümüzdeki dönemlerde inşaat piyasasında inşaat işleriyle ilgili bir maliyet enflasyonuyla karşılaşacağımız çok açık. Kısa dönemde de barınma sorununu hemen çözemeyeceğimizi ve toplumsal dinamikler devam ettiğine göre, yani Türkiye nüfusu azalmayacaksa önümüzdeki dönemlerde barınma ihtiyacı da kendi dinamiğini sürdüreceği için ve talep de arzın üzerinde olacağına göre kira rayiçlerinde bir yükselme bekleyebiliriz. Fiyatlar için bunu söylemiyorum. Çünkü fiyatların dinamiği tamamen faiz oranları ve yatırım iklimiyle de çok alakalı. Alternatif yatırım araçlarının fiyatlarıyla da çok ilgili. Fakat doğrudan doğruya barınmanın bir göstergesi olarak kiralarda artış devam edecek. Bu noktada, yani bu programın Umut Bey'in de eşlik ettiği şekilde daha konseptine uygun olarak şunu da söylemek istiyorum. Bakın, gayrimenkul piyasalarında aslında Durgun bir piyasadır. Yani şunu demek istiyorum. 8 milyon kiracı var, 20 milyon ev sahibi var diyelim. Şimdi Türkiye'de 1,5 milyon konut el değiştiriyor. İşte 28 milyon toplam 30 milyon konut stoğu dedik yazlıklar, kışlıklarla birlikte. 1,5 milyonun 1 milyonu ikinci el konuttur. Yani var olan konutların 1 milyonu el değiştiriyor. Bu şu demek, 30 milyon konutta 1 milyon konut gerçekte el değiştiriyor. Bu piyasanın %3'ü demek. Kiralık konut piyasasında da benzer bir şey var. Her an, bakın Türkiye'de 8 milyon kiracı var dedim. Bugün Türkiye'nin en büyük ilan portalına girin, sadece 80 bin tane kiralık konut var. Yani piyasanın sadece %1'i şu anda piyasada açık çalışıyor. Öyle olunca gayrimenkul piyasasının şöyle bir özelliği var. %1'de olup biten şeyler geriye kalan %99'un fiyatı üzerinde belirleyici hale geliyor. O nedenle de en küçük bir piyasadaki arz ve talepteki değişiklikler sanki bütün piyasada böyle bir fiyat olgusu varmış gibi bizim önümüze getiriyor. Bu da gayrimenkul piyasalarının yapısının ayrı bir şeyi. Son olarak da müsaade ederseniz arabuluculuk müessesesinde tabii problemler şöyle olacak.
Buyurun.
5. yılını doldurmuş, yeniden kiraların gözden geçirilmesi gereken kiracı ve ev sahibi bir araya gelecek. Arabuluculuk müessesesi de onları müzakereye sürükleyecek. Peki bu insanlar neye temel alarak müzakere yapacaklar? Ben kiracıyım, hayır abi orada kiralar o kadar artmadı. Ev sahibi hayır şurası şu kadar arttı dediğinde bunun bir somut altyapısı olması lazım. Zannediyorum orada da biz değerleme uzmanlarına büyük bir görev düşüyor. Bu kiralama konusunda tarafların birer değerleme raporu alarak masaya oturmaları bu problemin daha hızlı, adil ve gerçekçi bir şekilde çözülmesi konusunda hem taraflara hem arabuluculuk müessesesine çok büyük katkıların olacağına inanıyorum.
Evet.
Bu vesileyle taraflara bunu da aktarmak istedim.
Umut Bey, not aldınız gördüm. Buyurun lütfen.
Evet, not aldım çünkü Ahmet Bey yine çok güzel bir noktaya değindi. Arabuluculuk öyle güzel ki, öyle rahat ki istediğiniz uzmanı sisteme dahil edebiliyorsunuz. Örneğin binanın, kiralanan yerin yapısında bir sorun olduğu tartışılıyor taraflar arasında. Ya bu sorun gerçekten var mı yok mu? Bunun için bir inşaat mühendisi yardımından, yerine göre bir mimar yardımından faydalanmak istenebilir. Taraflar kendi mimarını, mühendisini toplantıda hazır edebilirler. Ama bir şey daha var. Kira bedeli en büyük tartışmaysa elbette değerleme çok değerli bir uzmanlık sağlayacak burada. Değerleme uzmanlarının sunacakları, arabuluculuk toplantılarında hazır edecekleri raporlar tarafların sağlıklı müzakeresi, sağlıklı bir rakama varması için en azından dikkate alınması gereken önemli bilgiler olacak, önemli raporlar haline gelecek. Bu haliyle Ahmet Bey'le hemfikirim. Elbette arabuluculuk toplantılarında, arabuluculuk görüşmelerinde değerleme uzmanlarının da destekleyici rolü olabilecektir. Dediğim gibi arabuluculuk öyle kısıtlı, sınırlı bir alan değil. Çözümün gerekli kıldığı her türlü argümanla, her türlü uzmanlıkla desteklenebilir.
Şunu ifade etmek istiyorum. En azından bizi izleyenler bu program bittikten sonra hukuk alanında bugünlerde hangi sorunların yaşandığını merak ediyor olabilirler ya da buna çözümün nasıl somut olarak olabileceğini merak ediyor olabilirler. İzninizle o tarafı biraz ifade etmek isterim.
Buyurun.
Bugünlerde ilk başta söylediğim gibi temel tartışma kira bedeli olsa da kira bedelinde uzlaşamayanlar bu sefer farklı gerekçeleri ileri sürerek tahliye sopasını göstermeye çalışmaktalar. Özellikle yargı yolunda bu çok gündeme geliyor. Yine bu son zamanda geçmiş döneme ilişkin kira farkları talepleri gündeme geliyor. Ya da işte örneği şöyle verelim, yurt dışından oğlum geliyor. Ben başka kentte yaşıyordum ama artık örnek vereyim işte Bursa'da yaşıyordum ama artık İstanbul'da yaşamak istiyorum diye bahaneler gündeme geliyor. Bunların bir kısmı samimi, bir kısmı hiç değil. Ama tamamen kira bedelinde uzlaşma sağlanırsa bunlar ortadan kaldırılabiliyor. O halde biz mahkemelere insanlar gittiğinde, bakın taraflardan birisi davayı kazandığında bile karşı tarafı kaybettiğine göre farklı bir şey sağlıyoruz. Biz el sıkışmayı sağlıyoruz. Toplumsal barışı sağlıyoruz. Bu çok kıymetli bir şey, çok güzel bir şey. Türkiye'nin en çok ihtiyacı olan konulardan birisi. Bakın sokaklarda yürüyelim. Şöyle yüzü gülen az insan görmeye başladık. Ekonomik sorunlar o derece derinleşti ki hukuk da adliyelerde resmi soğuk yüzüyle üzerinde yazdığı gibi adalet dağıtamıyorsa, yavaş kalıyorsa başka bir şey devreye girmeli. İşte o başka bir şeyin elimizdeki tek adı arabuluculuk olduğuna göre bu tarafa yönelmeliyiz. Toplum çekinmeden yönelsin. Hani herkes sorunu olanlar, kiracısıyla sorunu olanlar illa hemen koşa koşa adliye yoluna doğru yönelmesin. Karşı tarafında bir insan olduğunu ve nazik davranışın, nezaketle davranışın, hukuktaki adının arabuluculuk olduğunu lütfen unutmayalım. Ben de size çok teşekkür ediyorum Harika Hanım. En azından toplumu bilgilendirecek. Ahmet Bey'le birlikte olmamız çok güzel oldu. Kendisi daha önceki programlardan da tanıyorum. Her zaman görüşleri benim için gayet kıymetli. Güzel bir program olduğunu düşünüyorum. Söyleyeceklerim bundan ibarettir. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim katılımınız, kıymetli yorumlarınız ve katkılarınız için. Müsaadenizle sözü bir de Ahmet Hocama vereyim. Buyurun, neler söylemek istersiniz Ahmet Bey?
Umut Bey çok güzel çerçeveyi de çizdi. Hakikaten bizim müzakere ederek problemleri barışçıl bir şekilde çözmemiz gerekiyor. Bu süreçte de tarafların argümanlarını bağımsız, tarafsız uzman kişilerin raporlarına dayandırmaları bence süreci hızlandıracaktır. Bu kira veya kira dışında da gayrimenkulle ilgili farklı problemlerde uzman kişilerden, özellikle gayrimenkul değerleme uzmanlarının raporlarından istifade edilmesi adalet sürecini ve toplumsal barış sürecini de hızlandıracak. Bizler değerleme uzmanları olarak bu sürece katkı vermeye hazırız.
Ben iki konuğuma da çok teşekkür ediyorum. Gerçekten güzel bir sohbet, çok bilgilendirici bir sohbet oldu. Avukat ve arabulucu Doktor Umut Metin'i ağırladık. Gayrimenkul değerleme uzmanı Doktor Ahmet Büyükduman'ı ağırladık programımızda. Şimdi haberlerimizle devam edelim. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan daha güçlü bir ekonomi için Mehmet Şimşek koordinasyonunda bir